Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı karizmatik dizi oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırlamakta devam ediyorum. Muhteşem uyumlu çiftimizin en son paylaşımlarından, özel görüntülerinden sizler için kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.